Olsun. Bugün de güne ısınma hareketleriyle başlayıp niyetimizle günümüzü şekillendireceğiz. Arkadaşlarımızın gelmesi için bir 3 dakika bekliyoruz. Saat 5.40'da başlıyoruz. Haydi bakalım, toplanalım. Merhaba Esra'cığım. Günaydın. Çok seviniyorum seni burada görünce. Doğa o kadar güzel ki bu hurma ağacı benim başımda duran ve o kadar çok var ki üzerinde, hepsini birden büyütemeyeceği için küçük küçük ihtiyaç, hani fazlasını düşürüyor. Ben ilk gün çok üzülmüştüm. Ay dedim, yazık oluyor, hurmaları hepsi dökülüyor. Acaba hasta mı, neyi var? Ama öyle değilmiş meğersem. Meğersem döküyormuş kendilerini. Ne zaman Esra'cığım? Az önce mi? Değildi aslında. Ama ben her ihtimale karşı baştan açtım. Öyle mi? Az önceki için mi? Ya. <laughs> He. Anladım. Peki. Fazla olan hurmayı döküyor. Pıt pıt pıt. Bunlar küçük hurma oluyor. Dökülmüş. Kuşlar da böyle zayıf, cılız, bakamayacağı yavruyu yuvadan atıyor biliyorsunuz. Teşekkürler. Ve aleykümselam. Hepimize selamlar olsun. Güzel bir gün bizimle olsun.
Haydi başlayalım o zaman. Bugünümüz de güzel olsun. Askerlerim de yanımda her gün olduğu gibi. He? Onu öyle yapmıyoruz işte. O olmuyor öyle. Tırnak bile yenmez bununla. Hayır. Hayır. <laughs> Şunları bir düzelteyim, ondan sonra da başlayalım. Moderatörlerle ilgili biraz yayından sonra konuşuruz. Kim kalır, kim devam eder. Biz günümüze başlayalım arkadaşlar. Beyler, müsaade. <coughs> Evet, her sabah benimle birlikte güne başlama egzersizine hoş geldiniz. Önce ısınma hareketleriyle bütün gece dinlenen bedenimizdeki enerji akışını aktifleştiriyoruz. Daha sonra Paida dediğimiz meridyen hatlarımıza dokunuşlar yaparak enerji kanallarımızı uyarıyoruz. Sonra niyetimizi ediyoruz. Sonra Qi-Gong, daha sonra da Tibet'in 5 hareketiyle egzersizimizi ve günümüzü başlamak üzere tamamlamış oluyoruz. İlk başlama hareketlerimiz ısınma hareketleri. Ayaklarımızı birleştirdik. Dizlerimiz hafif kırık. Omuz boyutunda açtım. Öne, geriye, ileri geri kollarımla destekleyerek ayak bileklerinden ısınmaya başlıyorum.
Bu zor geliyorsa parmaklarımın ucuna çıkıp yükselip yere inebilirim. Eğer o zor gelirse her şekilde bileklerimi hareket ettirmiş olurum. Pist, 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 pist. Ay. O kedinin içeri girmemesi lazım. Çok özür dilerim. Kediler iyi ama sağ sola işemeseler iyi oluyor. Evet, şimdi ayaklarımız yine birleşik. Omuz boyutunda açtık. Bu sefer de yanlara baskı yaparak kenarları harekete geçiriyoruz. Bedenimizdeki bütün organlar bacakları, ayaklarımızda da var. Temsilleri diyelim. Şimdi ayaklarımızın ortası boşluk kalmış gibi ya sadece kenarlarını yerle temas ettiriyorum. Bütün vücut ağırlığımı kenarlara vererek baskılıyorum. Şimdi tam tersine.
Ayakları birleştirdim. Ellerim dizlerimin üzerinde. İçeriden dışarıya doğru hareket ettiriyorum. Şimdi dışarıdan içeriye doğru. Sarı. Şimdi yine omuz boyutunda açık. Dönebildiğimiz kadar dönüp kollarımızı yana çarpıyoruz. Omuzlarımız şöyle bir renkleri harekete geçirelim. Üzerinizde afiyet, gerçekten başım çok ağrıyor. Uyandığımda zaten şiddetli bir baş ağrısıyla uyandım. Biraz zorlanıyorum. O yüzden biraz kısa kesebilirim. Şimdiden özür dilerim. Şimdi omuzları içeriden dışarıya doğru hareket ettiriyoruz.
Şimdi dışarıdan içeriye. Biri öne biri arkaya. Tam tersine. Şimdi dirseklerden harekete başlıyoruz. İçeriden dışarıya doğru. Tam tersine. Biri öne biri arkaya. Tam tersine. Ellerimi birleştirdim. Başım tepesine doğru iyice uzanıyorum. Sağ elimi tuttum. Sol tarafıma doğru esniyorum. Sol elimi tuttum. Diğer tarafa esniyorum. Eller arkadan bağlı. Öne doğru. Bileklerim sağa sola. Hareketlere devam.
Ve parmaklar. İyice esnetmek üzere parmaklarımı geriye doğru esnetiyorum. Ve diğer taraf aynı şekilde. Bacaklarımı açtım iyice. Bir tarafa doğru iyice esnetiyorum. Ve diğer taraf. Ve çömeliyorum. Şapşal. Şapşal. İyice esne. Diğer tarafa da. Ne oldu ya? Aşk. Hepimize katkı olsun inşallah. Evet, şimdi meridyen hatlarımızı açmak üzere başımızdan tappinglere başlıyoruz. Meridyen kanallarımızı açmak üzere başın tepesinden tappinglere devam. Nefes al ve dudak üstü, dudak altı, Köprücük kemikleri ve timus. Kaburgalarımız, kasıklar, kollarımızın iç kısmı, diğer kol içi, diğer kol üstü, bacaklarımızın yan kısımları ve iç kısımlar.
Böbrekler. Diz kapaklarının arkası. Hepimize şifa olsun. Ellerimi birbirine sürtüyorum. 3-5 saniye gözüme tutuyorum. Sonra yüzümü sıvazlıyorum. Kollar. Ve günümüze niyet edelim. Şöyle bir çiğ banyosu yapalım. Göbek deliğindeki hizadan ellerimi nefesimle beraber kaldırıyorum. Al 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 nefesi, tut nefesi ve şimdi zihninde bir balon hayal et. Yüce Yaradan'ın sonsuz koruma enerjisiyle kendimi koruma kalkanı altına alıyorum. Korunuyorum, arınıyorum, şifalanıyorum. Evrensel bolluk bereket enerjimi aktifleştirmeye niyet ediyorum. Tekrar Yüce Yaradan'ın sonsuz koruma enerjisiyle bugün de kendimi korumaya alıyorum. Korunuyorum, arınıyorum, şifalanıyorum. Evrensel şans, mucize ve bolluk kapılarımı açmaya niyet ediyorum. Son kez Yüce Yaradan'ın sonsuz koruma enerjisiyle kendimi koruma kalkanı altına alıyorum. Korunuyorum, arınıyorum, şifalanıyorum. Evrensel bolluk, bereket, huzur, sağlık, mucize kanallarımı açmaya niyet ediyorum. Bugünümün de dünden daha da güzel, daha da mucize olmasına niyet ediyorum. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Arkadaşlar, bugünlük biraz kısa keseceğim. Çünkü cidden başım çok ağrıyor. Sadece Tibet'in 5 hareketini yapıp bugünlük kapatacağız. Yarın inşallah daha detaylı yapabiliriz. Haydi Tibet'in 5 hareketini de yapalım. Soldan sağa 3 defa dönüyorum. İlk başlayanlar için geçerli. Herkes kendi sayısında devam edebilir. 1, 2 ve 3. İkinci hareket, yere uzanıyoruz. Ayaklarla başı aynı anda. Nefesle birlikte kaldırıyorum. Ve 3.
Üçüncü hareketimiz eller kalçada. Nefes alıyorum. Veriyorum. Aldım ve verdim. Eller yanda. Nefes alıyorum. Ve son hareketimiz. Ve 3. Hepimize şifa olsun. Arkadaşlar teşekkür ederim. Bugünlük affınıza sığınıyorum. Gerçekten kendimi şu an iyi hissetmiyorum. Nazar mı olduk? Ne olduk acaba? Niye böyle olduk? Sabah derken, akşam derken yattık. Bir şey mi dokundu? Bilemiyoruz tabii ki. Vücut bir şey anlatıyor ama okuyana. Okumak lazım. Yarın saat yine aynı saatte buluşmak üzere. Teşekkür ediyorum. Sevgi ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bugün kısa maalesef. Hepinizden şifa diliyorum. Bana güzel niyetlerinizi, dileklerinizi gönderirseniz o güzel enerjilerle inşallah şifalanırım. Görüşürüz. Hoşça kalın.